Efendim herkese mutlu pazarlar. Bir haftalık e, piyasa analiziyle daha karşınızdayım. E, tabii bu hafta çok farklı bir hafta. E, Ukrayna-Rusya krizinin aylar öncesinden söylemiştik geliyor. İşte yüz elli bin asker konuşlandı. Tekrar yığınaklanma yapıyor. Orada burada tatbikat notamları ilan ediyor falan derken kriz tamamıyla artık e, savaş evresine evrildi. Aslında iki tarafın da hamleleri belli, e, öncelikli olarak uluslararası hukuk, e, savaş hukuku e, kuralları içerisinde kalmaya çalışıyorlar. Ancak bugün e, Putin'in nükleer caydırıcılıkla ilgili işte birliklerini yüksek hazırlık durumuna geçirmesi savaşın e, açıkçası gidişatını ciddi manada etkiledi ve herkesi şöyle bir e, tüm dünyayı e, ne oluyoruz e, konumuna, kıvamına getirdi. Bu haftaki piyasa analizini aslında e, rakamsal olarak hazırlamıştım ama e, şu anda e, önümüzdeki hafta haber odaklı e, olacağı için, geçeceği için çok fazla rakama e, girmek istemiyorum. Sadece birkaç anekdot var not aldığım. İşte dolar, e, özellikle bu Rusya'ya gelen SWIFT e, ne yasağı, yani dolar üzerinden alışveriş yapması yasaklandı gibi bir şey, Rusya'nın dolar kullanması yasaklandı gibi bir şey, böyle algılayın. Bu tabii şu anda Rusya'daki hafta kapalı olmasına rağmen, hafta sonu olmasına rağmen Rusya'daki döviz bürolarının önünde ciddi yığılmalar var. Haftayı seksen üçten kapatmıştı ruble, Rus rublesi dolar karşısında ama şu anda yüz ondan işlem görüyor. E, tabii bu piyasa kapalı olmasıyla bir makas olur ama bu kadar tabii geniş makas e, önümüzdeki dönem Rus ekonomisinin e, ciddi sıkıntı yaşayabileceğini gösteriyor. Onun e, izleri var, e, emareleri var. E, çünkü bir yandan da Merkez Bankası'nın varlıkları donduruldu. Bu da ciddi bir miktar e, yurt dışında. Altın rezervleri var. Geçtiğimiz hafta çeşitli yabancı sitelerde Rus e, Merkez Bankası'nın altın sattığı e, değerlendirildi veya işte bu şekilde yazılar okudum. Tabii bunlar teyide muhtaç ama e, resimle bitişiyor. Yani hani e, hatta bir takipçiler hatırlayacaktır. İki hafta önce de e, Rus bankalarının dolar getirdiğini, Amerika'dan şeyden dolar getirdiğini falan yazmıştım. E, tabii herkes bunun e, artık yani Rusya e, hazırlıklı bir şekilde savaşa girdiği için e, tartışmalı bir milletvekili var, Jirinovski diye. Bu adam zaten Aralık sonunda e, tarih olarak da veriyor. İşte biz gireceğiz, çok sert olacak, şöyle olacak, böyle olacak falan. E, normalde çok şey değil yani hani e, muteber bir adam değil ama işte e, kürsüden orada tehdit etmiş. Bunun görüntüleri de var. Yani biz zaten e, altı aydır falan işte bu konuşlanmalar, şeyler bir ara Ekotürk'te çıkarken falan da ben e, şeyi söylüyordum. Yani hani bunun e, dünyanın böyle bir krize evrilebileceğini. Bunun şüphesiz sermaye açısından da bir takım evreleri var. İşte pandemi yavaş yavaş sona geliyor. Artık e, yeni bir krize evriliyoruz.
Tabii bu yaptırımlar küresel enflasyonu daha da tetikleyecektir açıkçası. Özellikle Rusya ile olan ilişkilerimiz, yani ticari anlamdaki ilişkilerimiz, e, tarım, efendime söyleyeyim, turizm ki bizim kur korumalı mevduatın temel yapı taşı şu anda aslında turizmden gelecek meblağa bakıyor. E, tabii buradan eğer hedeflenen bir e, şey olmazsa, girdi olmazsa açıkçası hazineye, e, bu da e, kurdaki yukarı yönlü artışı destekleyebilir. E, ben açıkçası bunun ihtimal dahilinde olduğunu düşünüyorum. E, çünkü buradaki krizin kısa vadede biteceğini çok düşünmüyorum. E, çünkü evet, Putin hızlı adım atmak istiyor, hızlıca hedeflerine ulaşmak istiyor ama e, Ukrayna'da hiç kimsenin hiç e, beklemediği şekilde, dünyanın çoğunun beklemediği şekilde çok iyi direniyor. E, bazı şehirlerde Rus birliklerinin kontrol aldığına dair haberler var. E, bunun tabii açıkçası şu anda çok fazla bilgi kirliliği var. Rus özellikle haber siteleri tamamıyla dezenformasyon yapıyor, bilgi kirliliği yapıyor ve propaganda amaçlı yapıyor bunu. Putin'in bugün bir televizyona çıkacaktı. Putin Belarus'taki konuşmalarla ilgili bir şey yapacaktı. Hani halkın gazını alayım diye. Çünkü gerçekten de e, şu anda e, Rusya'daki halk e, kuyruklar oluşturmuş durumda. A T M'lerin önü, bankaların önü kuyruklar var. E, Rusya nispeten iki bin on dört Kırım'a nazaran biraz daha hazırlanmış olabilir. Orada da iki yüz elli milyar dolar sattı yaklaşık. iki yüz artı elli cariden diye hatırlıyorum. Ama gene de yaklaşık yüzde iki yüz iki yüz elli civarında e, değer kaybetti. Devalüasyon oldu Rusya'da. E, dolayısıyla şu anda da açıkçası nispeten o zamana göre e, borçlarını ayarlasa da ben çok e, şey görmüyorum. E, çünkü uluslararası toplum inanılmaz derecede e, kenetlenmiş durumda. E, çünkü Putin e, Birleşmiş Milletler tarafından tanınan bir e, ülkeyi, e, demokrasisi olan, e, efendime söyleyeyim bir cumhuriyet olan ülkeyi işgal etmeye kalktı. Ve bu e, işgali açıkçası savaş ilan eder şekilde, tehdit eder şekilde başlattı. Şu anda sivil halkla ateş ediliyor şehirlerde. E, ve açıkçası bazı şehirlerde tanklar, işte bazı çok fazla askeri araç olduğu söyleniyor. E, dolayısıyla uluslararası hukuk açısından baktığımızda e, kendi egemenliği olan, bu çok önemli, egemenliği e, diğer Birleşmiş Milletler üyelerince tanınmış olan bir ülkeye savaş ilan edilmiş durumda. Her ne kadar Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi olsa da buradaki manzarayı arkadaşlar açık söylüyorum, Suriye ile Afganistan'la falan karşılaştırmayın. E, az çok oralardaki e, şeyi de bilen birisi olarak konuşuyorum. Avrupa'nın dibinde şu anda bir savaş var. Gerçekçi olmak lazım. Yok Suriye'de öyle, yok şey falan, e, bu şey değil. Akıllıca bir, gerçekçi bir yaklaşım değil. E, Burada şu anda Avrupa'nın dibinde Putin bir e, savaş ilan etti. Ve baktığınız zaman aslında e, savaş, e, military industry complex dedikleri savaş sanayinin çok e, arzu ettiği bir şeye kalkıştı Putin. Ve e, kimileri tarafından işte Hitler'e e, benzetiliyor. Yani bu şeye baktığınızda açıkçası Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı çıkışına bakladı, baktığınızda özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz şu anda Dünya Barış Günü olarak kutlanıyor. E, çıkışına bakladı, baktığınızda çok benziyor. Tanklarla üç gün içerisinde Polonya'ya giriyor falan Hitler. E şimdi Ukrayna'da da aslında Putin'i bir şeye çektiler ve Put-, Ukrayna iyi e, mücadele ediyor. Yani kimse bu kadar mücadele edeceğini beklemiyordu. Bir süredir zaten orada e, belli ki batılı devletlerin de bir eğitim programı vesairesi olmuş. E, hani orada şu andaki e, haber akışı açıkçası eğer e, bu akşam piyasa açılana kadar düzelmezse, bir takım olumlu haberler gelmezse yarın geceden itibaren e, sıkıntılı olabilir. Şimdi bizi nasıl etkiler? Tabii doların güçlenmesi, eğer SWIFT sisteminden çıkılacaksa işte e, Rusya gidip de Çin'le e, belki buradaki e, şeyini aha, e, ayarlamak isteyebilir. Çin'den destek isteyebilir ama Çin'in de şöyle bir şeyi var. Yani Çin şu anda e, elbette Rusya için kısmi riskler alacaktır ama Batı'nın yaptırımları Rus petrolüne vesaireye de olursa ve gerçekten bu kadar kenetlenmiş bir e, dünya e, şeyi var şu anda Rusya karşısında. Böyle bir e, ittifakı Çin şu anda ben karşısına almak istemeyebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Rusya'ya e, şey kalıyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki Ukrayna'nın işte işgaliyle ilgili oylamada da Çin çekimser kaldı. Bakın burası çok önemli. Rusya veto etti ama Çin çekimser kaldı. Bu bir mesaj. E, çünkü Birleşik Arap Emirlikleri, Hindistan da çekimser kaldı. Ama e, Çin'in çekimser kalması önemli. Yani bu şu demek. Elbette yani hani e, Rusya'ya daha yakın Çin, onu zaten biliyoruz. İşte Putin gitti, olimpiyatlar öncesi bir anlaşma vesaire bir şeyler yapmaya çalıştı orada ama e, Çin'in yeri geldiğinde, yani karar anı geldiğinde e, oldukça e, ehli siyaset, yani politik kararlar alabileceğini gösteriyor bu. Yani motomot Rusya'nın yanındayım demiyor. Ben veto ediyorum, ben de Rusya ile beraber veto ediyorum demiyor. Çekimser kalıyor. Çünkü Çin'in Ukrayna ile de aslında e, ticari ilişkileri var. Oradan da ciddi bir tarım müşterisi. Oradan da ithalatı var. E, dolayısıyla e, uluslararası sistem e, kimsenin beklemediği. Açıkçası burada ben kendimi ayıracağım çünkü ben altı aydır e, buradaki krize e, çok fazla zaman ayırmıştım. E, Bu şekilde bir şeye gelişti ama ekonomik yansımaları çok hızlı gelişiyor. Yani bu SWIFT yasağı, işte Merkez Bankası varlıklarının dondurulması, bunun ciddi sonuçları olabilir. Rusya enerjiyle vesaireyle şey yapabilir ama şu anda Suudi Arabistan'da gaz bulundu bilmem, işte İran çok önemli. İran yaptırımları bu anlamda Amerika eğer orada bir e, İran'la ilgili nükleer müzakeredeki yaptırımları kaldırıp İran petrolünü sokmaya çalışabilir. Yani burada ciddi bir şey olacak, e, siyaset olacak ama şu anda gözüken açıkçası e, Putin'in e, yani bir e, bağımsızlığı olan bir ülkeye savaş ilan etmesi, bizden beklentiler, boğazlarla ilgili beklentileri var. Bugün e, az önce bir açıklama oldu. İşte e, Ukrayna'daki durumu Dışişleri savaş olarak kabul etti ve e, bununla ilgili e, gerekli tedbirleri alacağız dedi. Buradaki şeye bakmak lazım. Sadece Karadeniz filosunun gemileri geçebilir diye gözüküyor. Bu da Suriye'deki işte Akdeniz'deki gemilerin geçişini engellemez. Yani Türkiye ancak kendisi savaşa girerse tam hakim oluyor. Montreux'un şeyi bu. Montreux aslında bir geçiş serbestisi veriyor. Yani savaş da olsa ticaret gemilerinin serbest geçişini düzenliyor. Ancak tabii dört farklı durum var. İşte savaşa yakın hissederse, savaş olursa, tarafsız kalırsa vesaire diye. Yani şu andaki görünüm biraz daha Türkiye bekle gör e, politikasını gütmeye çalışıyor. E, Bunda haklı e, olduğunu herkes zaten kabul ediyor. Bu şekilde olmasını istiyor. Onun haricinde e, tabii ki Batı'nın da bir oyun planı olduğu çok belli. E, onlar da krizi oldukça e, politik oynuyorlar. E, ve Putin'in imajının zedelenmesini bekliyorlar. Ve Putin'in imajı gerçekten şu anda Putin'in aldığı özellikle son nükleer caydırıcılıkla ilgili karar, yani inanılmaz derecede kat, e, yan, yankısı var. Dolayısıyla buradaki haber akışını bu hafta biz takip edeceğiz arkadaşlar. Dolarda dediğim gibi güçlenme ben devam edeceğini düşünüyorum. E, hatta buradaki haber akışı eğer savaş e, dünkü Macron'un söylediği gibi e, beklenenden uzun olursa e, gerçek manada e, sıkıntılı bir sürece girebiliriz gibi gözüküyor. Turizm açısından, işte tarım açısından, güvenlik açısından yine Rusya eğer burada Karadeniz'e yerleşirse, yavaş yavaş Karadeniz'i kendi gölü gibi görmeye başlarsa ve Boğazlar üzerinde hak ve menfaat e, geçmişte oldu bu. bin dokuz yüz elli dört diye hatırlıyorum, Molotov o zaman Dışişleri Bakanı iken Boğazlar evimizin anahtarıdır e, dedi ve Boğazlar üzerinde hakimiyet e, istedi. Sonra zaten biz Amerika'ya yanaşıyoruz. Oradan bakıyoruz artık büyük bir tehdit geliyor falan. NATO bilmem ne hikayesi biraz da bununla alakalı. Yani e, buradaki kriz tabii bizim ekonomimizi çok ciddi etkileyecek. Şu anda çok hazırlıklı değiliz. Rezervlerimiz çok hazırlıklı değil. E, enerji fiyatlarında ciddi zaten zamlar, şeyler, sıkıntılar var.
Borsa ile ilgili bir cuma günü bir milyarlık bir alım gördüm. Yatırım finanstan böyle bir alım gelmiyordu. Dolayısıyla burada acaba piyasa yapıcı malda mı kaldı, böyle bir kaldırma gereği mi duydu diye düşünüyorum. Ee, bir yandan da bu savaş döneminde borsaların bazı durumlarda olumlu e, tepki verdiğini de görüyorum. Ama e, şu andaki sistem tabii eskiyle karşılaştırmayacak derecede kompleks. E, çünkü bir yandan kriptolar var, işte dijital mer- e, ba- merkez bankalarının dijital para projeleri var. Bunlar e, gene bir şekilde burada e, devreye girecektir. Yavaş yavaş petrol ve doğal gazdan sıyrılıp e, yeşil enerji, işte yenilenebilir enerji devreye girecektir. Bu tarz E S G politikaları e, belki de bu savaş e, hızlandıracaktır. Çünkü e, yani burada küresel aktörler, Amerika vesaire, işte şeyin planı olduğu gibi uluslararası toplumun, işte finans kurumlarının, sermayenin de bir planı var. Buradaki e, gelişmeleri yine takip etmeye devam edeceğiz. Bu hafta e, açıkçası çok fazla dediğim gibi teknik e, konulara girmiyorum. E, çünkü e, borsalar evet şu anda biraz e, sanki e, riskli duruyor. Eğer bu akşama kadar olumlu bir haber Rus tarafından gelmezse biraz e, tetikte olmakta fayda var. Onun haricinde altında Rusya eğer e, buradan e, yaptırımlar e, Rusya'nın altın satışı yapmasına sebebiyet verebilir. E, normalde altın evet savaşta olumlu etkilenir ama e, açıkçası e, şu anki durum biraz daha böyle çok e, özel bir durum olmaya başladı. Dolayısıyla burada işlem açarken e, piyasada işlem yapanlara da çok fazla e, risk almaması gerektiğini ben düşünüyorum. E, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, umarım e, bu arada Twitter'dan ve Twitter yanıtlarından da takip edebilirsiniz. Çok e, interaktif kullanıyorum zaten. E, dolayısıyla buradaki e, etkileşime de devam ederiz. E, umarım faydalı olmuştur. E, bu haftalık e, dediğim gibi haber e, takibimiz olacak. E, ve işte uzun zamandır e, olacağını düşündüğümüz, olacağını, olabileceğini düşündüğümüz e, işte harp e, mevzunun artık yansımalarını hep beraber göreceğiz. E, çok teşekkür ediyorum. E, umarım e, güzel bir hafta olur. Barış e, er ya da geç gelir. Ee, özellikle e, tabii ki Ukrayna'nın bağımsızlığını destekliyorum açıkçası. O yüzden herkese e, güzel bir hafta diliyorum. Sağlık diliyorum, esenlik diliyorum. Saygılar sunuyorum.